Ağaç düşmüş ve geçemiyoruz. Ağacı kırmak istemedik. Diğerlerinin içinden geçiyoruz zaten, dalları şey yapıyor ama. Evet, işimizi sağlam tekere bağlıyoruz. <laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Şu anda yüzün her yerin çamur.
Ne oldu? Ne yapayım? Çalıştık. Çalışmayan ekmek yok.
Çok güzelsin sen. Üşüyor musun yoksa? Oh, kıyamam ben sana, çok güzelsin. Adın ne senin acaba? O ıslanmış benim güzel bebeğim. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Kar mı seviyorsun? Oy oy oy. Evet. Evet, çok güzelsin. Evet. Evet. Helal olsun sana. Biz seninle bu akşam çok eğleniriz. Senin adını ben şu anlık Tommy koyuyorum. Tommy.
Biraz buraları.
Tommy.
Tommy mi koydun?
Evet.
Haydi çalışalım biraz.
Tommy. Ay yerim ben seni. Şuna bakar mısın? <laughs> Çok güzel. <laughs> Niye yanmıyor?
Güzel oğlum burada da çok. Aşko.
Hı.
Ne yapıyorsun sen?
Evet, bu başka bir modu yok değil mi? Burasının.
He, tak.
Olmuyor.
Bir güzel tak. Orası değil, orası değil. Çekiyor orası.
Burası mı?
Tamam, onun ucunu çıkart, öbür tarafa tak aşkım.
Nasıl yani?
Şu öbür.
Bunu mu?
He. Çek bunu aşkım.
Ben bir saattir çekiyorum. Odunun bayağı iyiymiş. Pratik zekalısın gerçekten.
Böyle. Böyle tutardım. Aldık.
Fazla da yarmaya gerek yok. Öyle bütün de koysan olur. Soba yandı, közlendiğini yanar o.
<laughs> Ağzından geçmez.
Yani bütün de karış.
Tütsüleniyor musun sen?
<laughs> <laughs>
Baya baya tütsüleniyorsun.
O kadar sıcakkanlıyım ki. Alev atıyorum.
Ha.
<laughs> Merhabalar. Sakarya'nın Boztepe köyünde İsmail amcamızın yanındayız. Onun bahçesinde, harmanında bu sefer şey yapıyoruz.
Evet.
Bize sağ olsun açtı harmanını.
<laughs> Bayağı derin.
Evet.
Baksanıza şuraya arkadaşlar.
30-40 santim kar var.
Tabii 30-40 santim kar var burada şu an. Zaten daha fazla çıkamadık, batıyorduk. Devamını izlersiniz zaten. Battığımız için İsmail abi bizi kurtardı.
Evet.
Kendi harmanında ağırladı. Manzara bu şekilde arkadaşlar.
Muhteşem.
<laughs> Muhteşem bir şekilde İsmail abiden Allah razı olsun. Bize çay ikram etti. O kadar koşturduk ettik. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Daha yeni kanalı açabildik. Şimdi çadırımızı kurduk.
Evet doğrudur.
Biraz sohbet ettik. Ondan sonra devamına bakacağız artık. Değil mi?
İnşallah.
Gece bizi neler bekliyor?
İsmail abi bizi bayağı ısrar etti şeyde kalmamız için.
Gece fırtına bekliyor. Evde.
Evinde kalmamız için. Bize anahtarını verdi sağ olsun İsmail abi. Biz dedik macerayı seviyoruz İsmail abi. Kalamayız.
Ha.
Ondan sonra o da pes etti artık, bizi bıraktı.
Kendi başımıza de.
<laughs> Tek başımıza bıraktı bizi. O da biraz daha kaçacak. Çünkü çok soğuk buralar. Diyecek bir şey var mı İsmail abi?
Bir şey yok şimdi ben size bir şey diyeyim. Saat gece 10-11'e 10'a kadar oturun burada. Ondan sonra çıkarsınız eve. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Çıkarsınız eve. Kahvaltınızı yaparsınız. Soba yanıyor. Duşunuzu alırsınız. Sıcak su da var kazan sobanın üstünde. Yatarsınız. Başka ne diyeyim ben size?
<laughs> Allah razı olsun. Biz
Ekmek de
Teşekkür ederim.
macerayı seviyoruz.
bırakırım size. Ekmek de var arabada çok.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Teşekkür.
Zeytin var. Yiyecek var.
<laughs> Sağ
Daha ne olsun?
Ha, daha ne olsun diyor.
olsun.
Burada kışlanmaz.
Evet evet. Burası çok fena.
Burada kışlanmaz.
Şu an bayağı derin bir kar var.
Eksi 15'e düşer gece.
Evet.
Eksi 15'e düşer.
Zaten çekeceğiz videoyu.
Ha, çekersin.
Orada zaten görür arkadaşlar. O zaman şimdilik biz kaçıyoruz.
He.
Görüşürüz.
Devamını çekmek üzere.
Hadi iyi günler.
Çayımızı koyduk.
Evet, demlenmesini bekliyoruz.
Üşümen geçti mi hayatım?
Geçti ya. İçerisi şu an iyi bence.
Kaç derece bakalım? 46 derece.
Çok iyi.
<laughs>
Karda 40... Aa, konuşamadım. Karda 46 derece sıcaklık da ne bileyim.
Biraz fazla gibi.
Ben şu an içerisi çok güzel.
<laughs> Değil mi? Dışarıda müthiş bir kar yağışı var. Göstereyim hemen size. Çok güzel bir kar yağışı var. Tripodumuz orada kalmış.
Donacak.
<laughs> Şöyle manzaramız. Aşağısı uçurum, çok fazla sis var aşağıda. Buzdolabımızı buraya koydum. Soğukta dursun diye. Dışarısı çok soğuk arkadaşlar. Birazdan derecesini gösteririm size. Şu an -6 arkadaşlar. Dışarının sıcaklığı, soğukluğu -4, -6 arası gidip geliyor. Dışarısı da böyle. Şimdi çadırı süsledik.
Mükemmel bir kar yağışı var ve biz de bunun keyfini çıkartmak için dışarı çıktık. İçerisi çok güzel, sıcacık ama burası da çok soğuk değil. Ya da alıştım bu soğuğa, ben anlamıyorum ya.
Soğuğa alışmış olabilirsin. <laughs>
Eksilerde hava şartları tabii ki de kar var zaten de. Ben kış ayında kuru soğuğu sevmiyorum. O zaman çok daha kötü oluyor.
Bu kuru soğuk değil ama.
Bu kar soğuğunu seviyorum. Gerçekten seviyorum çünkü karı çok seviyorum.
Değil mi? Aynen öyle. Şu an yaklaşık 40 santime yakın, yani 40-50 santime yakın kar var. Hala da yağmaya devam ediyor. Siz de görüyorsunuz.
Çok tatlı yağıyor.
<laughs> Sadece tenteyi boşaltmak zorunda kalıyorum. O yüzden arada bir kalkıp tenteyi silkiyorum. Ondan sonra çadırın üstünde pek fazla kar birikmiyor. İçerisi sıcak olduğu için karların hepsi eriyip yağmurlar su olarak aşağıya dökülüyor.
Şanslıyız vallahi, sobamız cayır cayır yanıyor. <laughs> Bize işte dediler ki öbür taraftan gitmeyin, aslında bir yol daha var. Bu yolu biz dedik tamir edin bekleyelim, dediler ki bugün sürer bütün gün. O yüzden hani buradan çıkmanız imkansız. Herhalde tadilat olunca da hemen de çıkamıyorsun.
Tabii yol
Bilmiyorum.
sözünü kestim hayatım. Yol çökmüş.
Evet.
Sadece bir gidiş bir yol düşünün. Yol aşağıya doğru çökmüş, yaylaya doğru, aşağıki yaylaya doğru çökmüş, Açella tarafına doğru. O yüzden komple yolu kapatmışlar. Dozer gelmiş. Dozerle o karları, ben çıktım baktım ya. Dozerle karları şey yapacaklardı. Bana ne dediler? Sen çıkamazsın dediler.
Hayır.
Bana.
<laughs> Öyle demedi adam.
Bana.
İlk önce dedi ki kardeşim dedi aslında dedi, bir tane daha yol var ileride. Ara çok geniş, yollar da çok dar orada dedi ki gerçekten o kadar dar yerlerden geçtik ki hatta çam ağaçlarının falan böyle çam ağacı mı değildi. Ağaçlar böyle kardan ağırlıktan aşağı doğru çökmüş. Onların böyle içinden geçiyoruz ama çok güzel bir görüntüydü.
Evet. Güzel bir yoldu ama zorlu bir yolculuktu.
İsmail amcanın harmanı gerçekten çok güzel. Yazın var ya burası daha da güzeldir.
Tabii tabii muhteşem olur.
Burada bir ev varmış. O evi yıkmış. Kendine yukarıda azıcık daha yukarıda bir ev yaptırmış. Buradaki o hani tahta ev tarzı şeyler ondanmış. O gidecekmiş Sultanpınar'da da bir tane yaptıracakmış ev.
Hmm. Hmm.
Buradakileri sökmüşler. Burasıymış aslında yeri. Sisten dolayı önünü de göremiyorsun. Çok yoğun sis var burada.
Evet bir de. Tabii aşağıyı göremiyoruz biz şu an.
Dışarıda çok üşüdüm. Cüneyt dışarıda odun kesiyor. Ben de bu sırada çay içeyim dedim. Bu <laughs> ikinci bardağım olacak. Dışarıda havanın soğukluğundan beynim dondu ve çoğu zaman konuşamıyorum. Ama çay içelim, içimiz ısınsın. Çay içelim, beynimiz açılsın. <laughs> Yeter ki çay içelim. Sonrasında su akar yolunu bulur. Ben sobanın yanına oturdum. Benim canım aşkım dışarıda biraz odun kırpıyor, kesiyor, bir şeyler yapıyor. Isınmamız için, sobamız için. Ben de çay içiyorum, ne yapayım?
Benim ben.
Geldin mi?
Oo aşkım ben hep buradayım. Görebiliyor musun beni?
Odun kesiyordun ya ileride.
Evet.
<laughs> Görüyorum. Tentedekileri mi şey yapıyorsun?
Aha. Üstüne su birikmiş ya.
Bu arada ben bu kamp olayına bayağı alıştım. Cüneyt çadırı sallıyor. Ben hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum. <laughs> Canım annem bize pizza yaptı. Ben bunu başarabilirsem çadırın üstünde bunu pişireceğim. Alüminyuma sardık. Siz benim pizzamı yiyin dedi annem. <laughs> Uğraşmayın dedi. Aslında uğraşmak olarak değil de yorgun yorgun benim et yemediğim için ben biraz güçsüz düşüyorum. Ha, bu düştü. O yüzden pratik olsun dedi. Bakalım bunun üstünü kapatıyoruz böyle. Burada pişecek mi? Çok merak ediyorum. İnşallah.
Kuzine mi derler? Kuzine etkisi verebiliriz. Fırının içindeymiş gibi. Sobamız cayır cayır yanıyor. Çayı şöyle geriye alayım. Bunu böyle koyayım bence. Evet. Böyle mi koysam öbür türlü mü koysam? Böyle koyayım bence. Böyle daha iyi pişer. Bayağı bir kısmı içeride çünkü şu an. Hadi bakalım.
Oh, oldu mu pizza?
Odunlarımla gelsem sana ne yapabilirsin? <laughs> Burada stokta var.
Burada stokta var.
Burada da var. Benim botlarım da orada ısınıyor. Ne yapsınlar?
Pizzayı açalım artık.
Of. Elini yakma ama dikkat et. <gasps> Bence olmuş.
Oo, bence de. O zaman iyi geceler diyelim mi?
İçeride deriz.
İçeride mi deriz? O zaman içeriye.
Benim için kampın en güzel yanı panduflarım ve <laughs> soba. Canım panduflarım. Yatma pozisyonu mu alıyoruz?
Evet, yatma pozisyonu alınıyordu.
Yalnız ben anlamadım. Patlak mı bu?
Soğuktan iniyor.
Soğuktan iniyor değil mi? Aşkım örtüyü altına ser.
Alacağım. Tulumlarımız.
Burada.
Birinci tulum. İkinci tulum diplerde kalmış. Bu da ikinci tulum.
Yastığı da koy.
Yastıkları da koyduk.
Ben yine de yorgan alayım diyorum. Şapkalı mı yatacaksın? Şapkanı çıkarsana.
Ve biz yatıyoruz.
İyi geceler.
İyi geceler.
En sevdiğimiz kısma geçiyoruz. Karnımızın doyacağı kısım. Çay suyumuz orada ısınırken biz de ne yapalım? Muhlamamızın tereyağını atalım.
Yağ da eridiğine göre.
Ha?
Sana demiyorum.
Ne diyorsun? Kime diyorsun? Bu havada ne gider? Tabii ki Tuğçe'nin muhlaması. Hoppala. Şimdi çayımızı demledik. Yemeklerimiz hazır. O zaman afiyet olsun. Afiyet olsun Tuğçe Hanım.
Teşekkür ederim size de.
Bak senin sevdiğin şey. Oh. Nasıl manzara?
En güzel manzara bu.
Olağanüstü.
Göl möl hikaye. Kar şahane.
Değil mi? Arkadaşlar biraz önce burası açıldı, sis gitti. Çok güzel bir manzara vardı aşağıda. Şimdi biz de o manzaraya karşı kahvaltımızı yapıyoruz. Şurada da bir ufak bir sucuk yaptım. Onları da gömeceğim. Kim? Kardan kim?
Kardan adam.
<laughs>
Bir de yapabilirsem çok güzel olur.
Düşecek aşağıya.
<laughs> Laz oldum. <laughs> Trabzonlu kardan adam. Beni sevdiğini unutarak kar topu bombardımanına tuttu. Ama olsun. Çok eğlenceliydi.
Şimdi seni böyle düşürsem ne olur?
Hayır. Az önce daha yeni çıktım. Yeni çıktım, yeni çıktım. <laughs> Yeni çıktım Cüneyt. Benimle teke tek çıkıyorum. Bunu alın buradan. <laughs> Dur. Evet. Neyse, kazanan kaybeden yok. Ben sadece ağır toplar yedim. Olsun.
Şimdi de aşağıya atayım mı?
Oha, yeter attın. Yeter bu kadar. O zaman salep zamanı.
O zaman salep içmeye.
Oha Cüneyt. Böyle bir drone kazası mı yapılır? Ne yaptın? <laughs> Anlatmak ister misin?
Peçetin <laughs> bezin haline bak.
<laughs> Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Tam buraya iniş yapıyordum. Buraya iniş yapıyordum. Rüzgardan dolayı drone böyle bir rüzgar çıktı, bu tarafa doğru gitmeye başladı.
Çok para verdim gitmesin.
Şimdi <laughs> bu drone'u alttan yakalarsan, ters çevirirsen böyle motoru kapatıyor. Ben de ne yaptım? Alttan yakaladım havadayken böyle tam ters çevirirken parmaklarım yukarı bir çıktı. Pervaneler patates.
Şu taraf yapmış galiba.
<laughs> Baksana.
Tebrik ediyorum.
Bir drone kazası yapsam benim canım yanmaz.
Acıyor mu? <laughs>
Aşkım bardak getirmeyi mi unuttun?
Evet. Nereden anladın? Bardaktan mı?
Ne yapıyoruz? Ne içiyoruz?
Fincanları getirmemişim. Salep. Şimdi tarçın koyacağım üstüne.
Oo.
Yalnız senin işlerle devam ediyorum yoluma. Hem bir şey de pislenmemiş oluyor. Eve gidince yıkamak zorunda kalmıyorum.
Evet arkadaşlar. Drone'un üzerinde kanım kaldı. <laughs> Parçaladı elime.
Üstüne biraz da tarçın dökelim.
O zaman bize afiyet olsun olsun mu?
Olsun tabii. Tarçın da pakette ya. Olsun. Afat ekibi getirdi.
Reklam yapma ama. Reklam ha.
<laughs>
Oh oh oh.
Olsun. Önemli olan tadı. Nasıl göründüğü değil. Haftaya da fincanımızı getiririz, kupamızı.
Artık toplanmaya geçelim.
Değil mi? Artık top.
Yollar kapanmadan kar başladı çünkü.
Ve sis de geldi fena.
Evet.
Tadı çok güzel. Ben
Kanalımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
İlk kar kampının diğer kar kamplarımız için beklemede kalın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Silkeleyelim şöyle. Kalk. Şimdi.
Ah, ah, ben yapayım diyorum. Onu göstersene, saat kaç? <laughs>
Saat şu an 12:43.
Görünmüyor, bir dakika. Evet.
Biz burada mahsur kaldık. Saat 5'te çıkıyorduk. Araba arızalandı. Yol rahat bir 100 santime ulaştı. Kar yağışı devam ediyor. Aradım. Şimdi bizi götürmeye geldi. Arabayı burada bırakıyorum. İsmail amcanın evinin önünde araba.
Yarın yine gelip alacaksın değil mi?
Yarın saat 6'dan sonra bu sefer daha büyük bir aküyle gelip alacağım.
O zaman
Görüşmek üzere. Çile bana çok. <laughs>
<laughs> hadi bakalım.
Geçtiğimiz her yer kapanmış.
Kapanır tabii. Baksana burası nasıldı sabah, şimdi nasıl? Birkaç gerekli eşyayı alıp burada bırakıyoruz.